Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün amcamların evine geldim. Amcam bizi Paris'e götürecek, ayıptır söylemesi. <laughs> Bu da benim amcamın küçük oğlu Kevin. Nasılsın Emoğlu?
İyiyim vallahi Emoğlu, sen nasılsın? <laughs> Umarım iyisindir. Beraber Paris'e gideceğimiz için vallahi ben çok sevindim. Çok sevindim. İyi ki de bizle geliyorsun. İstersen önce bir yukarı falan gez bakalım. Evimizi beğenecek misin? Babamın zevki çok güzeldi zaten biliyorsun. <laughs>
Bilmem mi Emoğlu ya. Valla amcam çok iyi bir insandır. Hemen şuradaki odadan başlayalım. Ana çam ağacı var vallahi çam ağacı ama <laughs> amcam ya canım amcam hala eski eşyaları falan atmamış. Dedemden kalma bir tane televizyon vardı. Onu da baş köşeye koymuş. <laughs> Hemen şöyle gezelim şuraları falan bakalım. Arkadaşlar sizler de kanalıma abone olun. Bir de beğen tuşuna basmayı unutmayın. <laughs> Ben çatı katına bakmaya gidiyorum. Çatı katında amcam bizi çok güzel hikayeler anlatırdı valla. <laughs> Canım amcam benim. Seni çok seviyorum ya.
Emolu, Emolu aşağı gelsene ya. <laughs> Emolu annem dedi ki burada birkaç tane böyle kıyafet falan koymuş. O kıyafetleri alıp da valizine koyacaksın. Herkesin valizinin hazır olması gerek. Vallahi hazır olmazsa annem çok kızar biliyorsun.
Tamam tamam Emoğlu ya. <laughs> Hemen hazırlarım ben. Hemen elim çabuktur benim. Şuradan bir tane pembe tişört falan koymuş vallahi yengem. Canım yengem. Beni de düşünmüş. Şuradan da bir tane pantolon alalım. <laughs> Başka neler almış lan? Başka neler almış? İki tane daha tişört almış. Ana vallahi gömlek almış benim için ya. <laughs> Yengemi çok seviyorum vallahi arkadaşlar. Hemen valizimi yerleştirdim bunları ben. Ben hazırım. Hadi ne zaman gidiyoruz biz ya? Emoğlu hadi gidelim artık ya. Yeter. Bıktık vallahi bu kadar beklemekte. Emoğlu bu ne lan? Emoğlu vallahi ben çok korktum Emoğlu. Galiba ben altım ettim arkadaşlar. Altım etmiş olabilirim. Dışarıda neler oluyor ya? Ana yaşlı amca. Vallahi soğukta galiba buracıklarda donmuş. Gelse ya içeri.
Sen kafayı mı yedin Emmoğlu ya? Bu yaşlı adam Jolly. Ondan uzak durmamız lazım vallahi. <laughs> Komşular onun için bir katil olduğunu söylüyor. O yanında bir tane çöp tenekesi var ya. İşte o çöp tenekesinde de cesetleri saklandığı söyleniyor valla. <laughs> O yüzden uzak durmamız lazım ondan.
Daha önce niye söylemiyorsun ya? Niye söylemiyorsun? <laughs> O bize baktı valla. Bize baktı bize baktı. Çok korkuyorum çok korkuyorum.
Molu sakin ol sakin ol ya. Vallahi korkacak bir şey yok. O bizi bakar bakar gider şimdi. <laughs> Annem yemek hazırlamış. Hadi aşağı gidelim.
Umarım güzel yemekler falan hazırlamıştır ya. <laughs> Canım yengem canım yengem. Pekala millet. Yarın sabah yola çıkıyoruz biliyorsunuz. Şimdi afiyetle yaptığım yemekleri yiyin bakalım. Umarım hindi bacaklarını beğenirsiniz. <laughs> Canım yengem sen yaparsın da biz beğenmez miyiz ya?
Emolu lan doğru söylesene ya. Doğru söyle. Vallahi anne bu yaptığın yemekler gerçekten de çok korkunç ya. Çok korkunç.
Emoğlu öyle söylenir mi lan? Ah Kevin ah!
Bunu annene söylemeye nasıl da cüret edersin sen ya? İyice şımardın bak sen, iyice şımardın.
Ya ne anne ya ne? Vallahi hem doğruyu söyle diyorsun hem de söyleyince de bize kızıyorsun ya. Nasıl iştir bu anlamadım ben.
Ah Kevin ah. Çocuklar sizler de kusura bakmayın valla. Bu Kevin'in her zamanki hali. Kevin cezalısın. Çabuk odana çık. Çabuk odana çık, orada bekleyeceksin artık gidene kadar. Çocuklar sizler de tavan arasına gidin bakalım. Of be, Allah'tan gelmeden önce yarım ekmek arası haşlanmış patates yemiştim. <laughs> Yoksa aç aç yatacaktık valla. İyi geceler çocuklar. Güzel güzel uyuyun. Sabah hepinizi erkenden uyandıracağım. Ona göre.
Of ya of. Çok kızgınım zaten anne ya. Çok kızgınım. Keşke bir daha hiçbirinizi görmek zorunda kalmasam ya.
Ah Kevin ah. Keşke ben de bu lafları duymak zorunda kalmasaydım. Bu canımı çok acıttı vallahi Kevin. Çok acıttı. Çok üzdün beni. Oğlum Kevin yapmaya çalışıyorsun sen ya. Annelere öyle şeyler söylenir mi? Terbiyesiz misin sen, nesin ya? Çok şımartmışlar seni vallahi.
Aman Emmoğlu ya. Hadi hadi yatalım. En azından yarın Paris'e gidiyoruz.
Vallahi Kevin bir daha annene böyle laflar söylersin. Karşında beni bulursun. Hadi iyi geceler gençler. Herkes rahat rahat uyusun bakalım. Ay bütün kemiklerim de ağrımış oğlum lan vallahi. Bütün kemiklerim ağrımış. Diyeceğim de ana saat 11. Saat 11 olmuş vallahi geç kaldık. Herkes uyansın lan. <laughs> Kalkın kalkın vallahi geç kaldık. Zaten yerimde tutulmuş, her yerim tutulmuş. Gidip de amcamı falan kaldıralım galiba. Onlar da uykuya kaldı. <laughs> Kalksanız oğlum lan, kalkın haydi. Kalk kalk. Herkes bir köşeden gitsin de amcam falan uyandırsın, yengem falan uyandırsın ya. <laughs> Amca, amca, yenge neredesiniz ya? Neredesiniz? <laughs> Arkadaşlar boşuna bağırıyorum galiba. Evde kimsecikler kalmamış lan vallahi kimsecikler kalmamış. <laughs> Bir biz varız. Kesin bu yengem var ya. Ah yenge ah. Hindiye bir şeyler koydu galiba ya. Uyanamadık ya la. Uyanamadık vallahi. <laughs> Saatte vallahi epey geç olmuş. Allah vallahi yandık arkadaşlar galiba yandık. Paris'imiz yalan oldu, bizim Paris yalan oldu vallahi. <laughs> Belim de ağrıyor zaten, belim de ağrıyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Emmoğlu annemi babamı gördünüz mü? Neredeyse her yere baktım sayılır. Bir aşağıya bodrum katına bakmadım ben.
Aşağıya amcam valiz almaya gittiyse yengem nerede? Yengem valizse amcam nerede? Arkadaşlar galiba biz aşağıya bodrum katına baktıktan sonra Paris hayallerimizi suya düşürebileceğiz. Öyle inanıyorum yani, şahsen öyle inanıyorum. Bizim emmoğlu da biraz böyle hayale falan kapılmıştı Paris hayallerine ama yalan oldu. Yalan oldu arkadaşlar. Aşağı doğru inelim. Amca, yenge buralara saklanmış olamazlar herhalde zaten. <laughs> Çünkü kocaman kocaman insanlar buralara saklansalardı görürdük elbet. <laughs> Çok korkuyorum ama arkadaşlar. Şahsen tek başımıza kaldık galiba ya. Tek başımıza kaldık. Hep yengemin yüzünden. Vallahi yengemin yüzünden ya. Ana bu da ne oğlum lan? Bu da ne? Ana! <laughs> Evde canavar mı besliyorsunuz lan? Vallahi arkadaşlar <laughs> galiba Bunlar evde canavar falan besliyorlar.
Vay canına be, vay canına. <laughs> Onları gerçekten de ortadan kaldırdık. Dileğim gerçekleşti. <laughs> Artık istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Özgürüz.
Ay ay, içime bir sıkıntı girdi valla. Acaba bir şeyler mi unuttuk ya? Sanki bir şeyler unutmuş gibi hissediyorum. Acaba ne unuttun? Ne unuttun yenge? Valla çok merak ediyorum ne unuttuğunu. Bir de bilmemezlikten geliyor ya. Sanki ütüyü fişti unutmuş. Hanımefendiye bakın hele. Hanımefendiye bakın. Galiba Kevin ve çocukları unuttuk. Ben nasıl unuturum bilmiyorum ama onlar orada kaldı. Ana. <laughs> Bu benim rüyamdaki adamlar değil mi ya? Galiba onlar. Vallahi onlar <laughs> gördüğüm bir rüya. Gerçek oldu galiba, gerçek oldu. Hep korktum zaten, başıma geliyor vallahi. <laughs> Korktum başıma geliyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Çabuk bir araya gelmemiz lazım.
Emmoğlu, araba kapısı sesi duyan var mı benim gibi?
Ben gördüm emmoğlu valla, iki tane de adam var arabanın içerisinde. <laughs> Şurada kapının önünde bekleyelim. Herkes eline sopasını alsın lütfen. Sopalarınızı alın.
Dışarıdaki ışıkları açın hemen. Açın da bizi evde sansınlar.
Herkes bir köşeye dağılsın hemen de bu ışığı bulalım ya. <laughs> Işığı bulmazsak işimiz yaş valla. Adamlar içeri doğru gelebilir. Sanki ben şurada odada görmüş gibiydim ışığı. Vallahi gördüm. Gördüm. Ben açtım ışığı lan. Vallahi açtım. Ana vallahi bunların işi yaş şimdi.
Hani evde kimse yoktu oğlum lan? Bu ışıklar da ne? Hepsini bu sabah Paris'e gitmesi gerekmiyor muydu?
İşte gel hadi geldi saat 9'da evde kimse yokken geliriz. Yapacak bir şeyimiz yok şu an. Bu iki yabancı evimizi soymaya çalışıyordu valla.
O zaman ne duruyoruz oğlum ya? Geri geldikleri zaman onlar için hazırlıklı olalım valla. <laughs> Benim aklımda bir şeyler var gibi ama biraz malzemeler falan lazım. Onun için mağazaya gidelim hadi.
Herkes beni dinlesin. Şimdi bir çekiç, bir yapıştırıcı, bir ip ve tahtaya ihtiyacımız var.
Tamam tamam Emmoğlu, o iş bende valla. <laughs> Bende de ama nerede lan bunlar, nerede? Ben ilk defa buradaki mağazaya geliyorum arkadaşlar, o yüzden neyin nerede olduğunu bilmiyorum şahsen. Kasiyerlerin yanına gideyim de bana yardımcı olsunlar lan. Ana vallahi orada gördüm. Orada kasiyerin yanında bir tane bir şey gördüm vallahi. <laughs> Hemen onu alalım. Hepsi hazır lan vallahi, hepsi hazır. Hadi gidelim artık, gidelim evimize ya.
Beni takip edin. Hadi eve doğru yürüyelim.
Arkada bir tane araba var. Galiba bizi takip ediyor. Sanırım ben korkmaya başladım vallahi. <laughs> Emmoğlu ben çok korkmaya başladım.
Tamam tamam, sakin ol lütfen, sakin ol. Onlar arkamızdan gelebilir ama ben varım yanınızda, ben varım. Biraz sakin olun. Bu hırsızların minibüsü. Çabuk izimizi kaybettirmemiz lazım. Ben birkaç tane kısa yol biliyorum. Herkes beni takip etsin. Herkes arkamdan gelsin lütfen.
Sanki başka çaremiz varmış gibi ya. <laughs> Zaten korkuyorum. Bir elimde tutsun. Vallahi kalpten gideceğim şimdi. <laughs> Kalpten gideceğim. Onlar kişinin oralarda tatiller falan yapsın. Biz burada hırsızlarla uğraşalım. Vallahi tam istediğim bir hayat. Tam da istediğim bir hayat. <laughs> Paris sevdasına düştüğümüz durumlara bak ya.
Evet, hazırsanız sürprizimi açıklıyorum. Evimiz bu gölün tam karşısında.
Ama göl donmuş görünüyor. O yüzden çok dikkatli olmalıyız.
<clears throat> Ben de zaten diyordum ki neyimiz eksik? Vallahi neyimiz eksik diyordum şahsen. <laughs> Yani bu eksikti arkadaşlar. Bu da tam oldu vallahi, bu da tam oldu. Nasıl geçmeyi düşünüyorsunuz acaba buraya ya?
Vallahi başka seçeneğimiz yok. Hadi geçmek zorundayız. Karşıya doğru geçelim.
Vallahi ikinci bir seçeneğim olsaydı şahsen ikinci seçeneği seçerdim ama seçeneğim olmayınca yapacak bir şey yok vallahi, yapacak bir şey yok. O zaman ben hızlı hızlı geçiyorum. Zaten ayaklarım dondu vallahi, ayaklarım dondu. <laughs> Her seferinde de senin de aklını uyuyoruz zaten. Kendime kızıyorum ben. Kendime kızıyorum oğlum. Ne ara geldin lan sen buraya? Vallahi bildiğin bir şey varsa bize de söyle, biz de yapalım lan zaten. Ayaklarım dondu. Hava da karardı. Ben karanlıktan korkarım. Ben karanlıktan korkarım vallahi. <laughs> Ne yapacağız burada? Bekleyecek miyiz oğlum lan? Neyi bekleyeceğiz?
Eve geldik zaten. Eve geldik oğlum ya. Hadi gidelim eve.
Tamam lan tamam, hadi gidelim. <laughs> Gidelim. Selamun aleyküm. Bu yaşlı adam Johnny değil mi lan? <laughs> Vallahi o gözlüklerim Ray-Ban diyor. Bana para versene hayvan. <laughs> Amca hayvan falan ayıp olmuyor mu ya? Ayıp olmuyor mu biraz? Bizden para istiyor. Kefen parası topluyor galiba kendine. <laughs> Dedem vallahi bende para yok. Çıkarken yanıma para falan almamışım ben vallahi. <laughs> Kusura bakma. Emoğlu, Emoğlu sende varsa versene. Ben sana sonra veririm vallahi. Çok korktum ben şu an. Çok korktum, çok korktum.
Para verenleriniz çok olsun evladım. Allah verenden de vermeyenden de razı olsun. Teşekkür ederim.
Hadi hadi Emoğlu. Hemen savunmamızı falan kurmamız lazım. Gelin. Yanıma gelseniz oğlum ya. Yanıma gelin. Hemen şu tahtaları alıp da pencerelere ve kapılara yapıştıralım. Elinizden geldiğince sağlam yaparsanız hırsızlar falan gelmez. Hadi gelin yanıma.
Tamam tamam, geliyoruz ya, geliyoruz. <laughs> Geliyoruz Emoğlu ya. O iş bende. Hadi gençler, hadi vallahi göreyim sizi. Herkes bir elden bir yerlere falan yapıştırsın da kurtulalım buralardan ya. <laughs> Şu hırsızlar gelmeden bunların üstesinden gelmemiz lazım vallahi. Hayallerim Paris, deret dereret, yaşadım Somali, deren dere. Adını buldum, vallahi da buldum. Senin adın Mokali, Mokali. <laughs> Ey vallahi çok yoruldum ya. Ne zaman bitecek bu çile? Ne zaman bitecek bu çilemiz bizim ya? Vallahi ben bir kapıyı falan tamamladım. Şimdi pencereleri falan da yapmaya çalışıyorum. Hemen yapmamız lazım. Şahsen hemen yapmamız lazım. Çabuk olun. Elinizi çabuk tutun lütfen. Elinizi çabuk tutun. Daha öbür oda var. Öbür odayı da yapmamız lazım. Çabuk olun. <laughs> Vallahi korkuyorum arkadaşlar. Hırsızların gelmesine çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi hadi hadi. <laughs> Yetişemedim, yetişemedim. Hırsızlar şimdi gelir vallahi. Of ya vallahi saat de geldi şimdi. Her an gelebilirler. Her an gelebilirler.
Aa vallahi bir sesler falan duyuyorum. Şimdi bir sesler falan duydum. <laughs> Herkes eline sopasını alsın. Eller sopaya, sopalar eli. Gözler kapıya geldi vallahi geldi. <laughs> Bunların kafasını parçalayacağız da parçalayacağız vallahi. Senin kafanda zıplayacağım. Asana oğlum lan, asana asana asana. <laughs> Korkuyorum. Biz bunları şimdi vuruyoruz da bunlar ya kapıyı kırarsa lan. Vallahi kapıyı kırarlarsa yandık. Kapıyı kırarlarsa işimiz yaş. <laughs> Kırdı vallahi. Kapıyı kırdı, şimdi ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız? Vallahi benim elimi tutun. Lütfen elimi tutun. Ben de bekleyin oğlum lan. Ben de bekleyin. <laughs> Herkes yukarı kaçıyor. Kaçarken kimse kimseye de haber vermiyor vallahi. <laughs> Karşıda karşıda karşıda. Gelme oğlum lan, gelme vallahi. <laughs> Arkadaşlar hem korkarım hem de birer tane sümsük vururum vallahi. <laughs> Canım azalttı vallahi, canım azalttı benim. Gel buraya oğlum lan, gel buraya. Gel sana iki üç tane daha yapıştırayım. Nereye gitti lan bu? Nereye gitti? Vallahi <laughs> korkuyorum ama bunun üstesinden gelmemiz lazım vallahi Allah. <laughs> Oğlum git ya, git git, çekil. <laughs> Çekil yanımdan, çekil. Vallahi canım çok az kaldı, canım çok az kaldı. Çekil oğlum lan, çekil vallahi. Ana vallahi Kevin de orada keyif yapıyor. Ama olan bize oluyor vallahi, olan bize oluyor. Adamın evi ama biz zarar görüyoruz vallahi. <laughs> Ben de geleyim şuraya da. Ben de burada sessiz sessiz durayım vallahi. Yoksa hırsız bey efendi bizi parçalayacak vallahi. <laughs> Aşağı falan mı gitsek oğlum lan? Aşağıya depoya falan gidelim ya. Vallahi depoya gitmezsek bu bizi yiyecek yiyecek. Vallahi aşağı doğru depoya gidiyoruz arkadaşlar biz. Depoda nereye saklanacağız oğlum lan? Depoda da çok saklanacak yer yok vallahi. <laughs> Ben şuraya mı gitsem, nereye gitsem ya? Şu kartonların arkasına falan saklanacağım arkadaşlar. Beni burada görmez, beni burada görmez. Dolaba saklan diyor vallahi, dolaba saklanacağız. <laughs> Dolapta bizi görmez mi oğlum lan? Dolabın kapağı falan da yok vallahi, inşallah burada görünmez falan olmuşuzdur. Yoksa düşünemiyorum arkadaşlar vallahi. Aa geliyor. Aa geliyor vallahi. <laughs> Sessiz olun. Sessiz olun. Ben sessiz oluyorum şu an. Sesimi kıstım, sesimi kıstım. Bize bakıyor, bize bakıyor vallahi. <laughs> Gelme oğlum lan, gelme. Biz burada yokuz vallahi. Vallahi yokuz biz burada. Arkadaşlar sessiz olmamız lazım. Sessiz sessiz olmamız lazım. Vallahi gidiyor. Git hadi lan. Git oğlum. Bak burada bir tane şey var. Bir canavar. Bunlar besliyor vallahi burada. <laughs> Soba canavar mı artık neyse. Aç oğlum lan. Aç kapağını hadi. Aç da. <laughs> Aç oğlum hadi aç ya. O oyalanırken arkadaşlar biz de şuradan hemen gizli gizli kaçalım. Kaç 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 kaç. <laughs> O gelmeden gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım. Ben yukarı doğru falan çıkacağım. <laughs> Ne kadar yukarı çıkarsak bizim için o kadar iyi. Gitti galiba. Gittim oğlum lan. Kendimizi başka kalacak yer bulmamız lazım acilen valla. <laughs> Bizim bu hırsızlardan başımız kalkamayacak yerden valla. <laughs> Bir mucize olsun lan. Bir mucize olsun valla. Mucize olsun. Yaşasın lan vallahi yaşasın. <laughs> Noel Baba, Noel Baba vallahi iyi ki de geldin ya. Bizi ağaç eve falan götürür müsün? Gerçi bu Kevin'a falan da güven olmuyor ama yapacak bir şey yok vallahi. <laughs> Noel Baba'ya sığınıyoruz. Açıl oğlum lan, açın şu camı. <laughs> Açıldı vallahi. Canım Noel Babam ya. Canım Noel Baba, bizi götür gittiğin yere. Nereye olursa olsun vallahi fark etmez. Aşağılarda hırsızlar falan var vallahi.
Hemen geldik arkadaşlar. Ne yapacağız burada ya? Noel babacığım canım benim. Sen ne dersen onu yapacağız vallahi söz. Senin sözünden çıkmayacağız. Bizi kurtardığın için çok teşekkür ederim. Ana elfler falan da var arkadaşlar. <laughs> Canım elfler ya. Vallahi Noel Baba'nın bekçileri bunlar arkadaşlar. Noel Baba bunları hep çalıştırıyor. Hep çalıştırıyor vallahi. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum şu an vallahi. Noel Baba'nın bizi birkaç tane iş falan vermesini bekliyoruz. Çünkü bizi çalıştıracağını söyledi. Bize iş vermeden de bizi kurtaracağını zannetmiyordum zaten. <laughs> Herkes çıkarcı arkadaşlar vallahi. <laughs> Herkes çıkarcı. Yardım edeceğiz şimdi Noel Baba'ya. Hediyeler falan koyacak galiba. O hediyeleri alıp arabasına koyacağız. Arabasındaki hediyeleri inşallah biz dağıtmayız yani. <laughs> Noel Baba kendin dağıtırsın inşallah. Hemen alalım arkadaşlar. Bunları götürelim, yerlerine koyalım. Arabamızın içerisine koyalım. Vallahi bunlar <laughs> bir sürü de hediye var ya. Bir tanesi bizim olsaydı ne güzel olurdu vallahi. <laughs> Canım Noel Babacığım. Şey zaten diyorsun ki ben sizi oradan kurtarmakla size en büyük hediyeyi verdim ama sen de haklısın. Gerçi sen de haklısın yani. <laughs> Neyse tamam senin için bunların hepsini arabaya götürelim. Zaten yaşlı bir insansın. İnsanları mutlu etmek için uğraşıyorsun. <laughs> Gerçekte de keşke Noel Baba falan olsaydı ya. Bize hediyeler falan getirseydi, bizi bir yerlerde kurtarsaydı. <laughs> Şunları da koyalım. Kaç tane kaldı oğlum lan? Kaç tane kaldı? Çabuk herkes elinden geleni yapsın. Aa, vallahi bitmiş hediyeler bitmiş. Ana Kevin. Oğlum lan senin ne işin var burada ya? Senin ne işin var burada? Senin ağzını burnunu kıracağım vallahi. Ne geldiyse hep senin yüzünden geldi başımıza vallahi. Anneni sinir etmeseydin annen bizi yanında götürürdü ama hep senin yüzünden vallahi hep senin yüzünden. <laughs> Arkadaşlar artık evimize doğru gidiyoruz. Teşekkür ederim Noel Babacığım vallahi <laughs> bizi tekrardan evimize doğru götürüyor. Ha, geldik vallahi geldik. Hemen şuracıkta inelim de karşıya doğru geçeceğiz biz. Noel Babacığım kendine iyi bak. Allah sağlık sıhhat versin vallahi. <laughs> Hemen gidelim arkadaşlar, şuralardan geçeceğiz. Oğlum dikkatli geçin lan. Dikkatli dikkatli geçin vallahi düşerseniz gelemezsiniz eve. Benim de dikkatli olmam lazım arkadaşlar vallahi. <laughs> Hemen geçtim. Ben geçtim ben geçtim ben geçtim. Şimdi ne yapacağız lan? Ana lan biz Noel Baba falan mı olduk? <laughs> Arkadaşlar bundan sonra herkes ayağını denk alsın. Ben Noel Baba oldum. Kapılardan falan gitmiyorum yani. Kapı benim tercihim değil. <laughs> Bundan sonra bacalardan gideceğim valla. Aşağı doğru gideceğim. Ana Noel Babacığım. Tamam teşekkür ederim Noel Baba. Kendine iyi bak valla. <laughs> Kevin. Oğlum valla ben senin ayağını mı kırsam? Burnunu mu kırsam? Yoksa kolunu falan mı kırsam? Ya da kafanı kırmayı mı tercih etsem bilemedim şahsen. <laughs> Ne geldiyse senin yüzünden geldi valla. Ana Noel Baba gelmiş tekrardan. Noel Babacığım bir güzel hediyeler falan getirdin herhalde. Hediyem nerede benim? Hediyem nerede? Hediyem verirsen çok mutlu olurum diyeceğim de. Ana yakalamış vallahi bunları. <laughs> Arkadaşlar galiba kurtulduk. Sizler de kanalıma abone olun. Bir de beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.